Selamun Aleyküm. Kardeşimizin çocuğunun akika kurbanı için bize üç bin T L para verdi. Onunla bu kurbanı aldık. Şimdi kesiyoruz. Yanına da kızımızın verdiği beş bin beş yüz T L ile bu erzakı aldık. Biraz sonra erzak ile birlikte Şanlıurfa'nın Hızmalıköprü, Bağlarbaşı, Süleymaniye mahallelerindeki ihtiyaç sahibi ailelere dağıtacağız. Rabbim bu kardeşlerimizin kurbanlarını ve erzaklarını kabul etsin. Yuvalarına huzur, paralarına bereket versin inşallah.
İnfak, Yüce Rabbimizin verdiği maddi ve manevi değerleri Allah'ın kullarıyla paylaşmaktır diyebiliriz. Yüce dinimizde o kadar önemlidir ki namaz ibadetinden sonra en önde gelen bir ibadettir.